on iki Ocak Perşembe gününden herkese günaydın. Haftanın en önemli gününe artık geldik ve bugün elbette gözlerimiz A B D enflasyon verilerinde olacak. Tamamıyla zaten bugünü A B D'ye ayırmış bir takvim var karşımızda. Ve şöyle bakacak olursak on altı otuza kadar herhangi bir üç yıldız olarak adlandıracağımız veri açıklaması bulunmuyor. on altı otuz itibariyle dört tane önemli veri akışına maruz kalacak piyasalar ve tabii ki buradaki dikkatler elbette tüketici fiyat endeksinde olacak. Yani enflasyon verisinde olacak. Önceki açıklamanın bir hayli altında beklenti olduğunu görebiliyoruz. Bu da tabii ki hafta başından bu beklentiyi piyasaların fiyatladığını söylemek mümkün. Burada farklı bir sürpriz sonuç açıklanacak olursa piyasa fiyatlandığının tersine hareket etmekte de geç kalmayacaktır. Ama genel itibariyle beklentiler enflasyonda bir ılımlı havanın estiği yönünde. Buradaki beklenti de bu yüzden önceki açıklamanın bir hayli altında görünmekte ve tabii ki e, kimi beklentiler altı buçuğun da altında, kimisi altı buçuğun üzerinde ama bir önceki açıklamanın altında kalacağı her halükarda mümkün gibi görünüyor aslında ama bakacağız, tabii ki takip ediyor olacağız. Burada dikkatleri çeken bir başka unsur daha var ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları önceki açıklamanın bir hayli üzerinde. Yani bu negatif bir beklenti olduğunun göstergesi. Genel itibariyle enflasyonda bir geri çekilme durumu, bir ılımlı hava yaşanıyor olsa da, bu olumlu görünüyor olsa da yurt içi için elbette yatırım bakımından e, incelendiğinde enflasyonun düşük çıkması önümüzdeki toplantıda faiz artışlarının da bir hayli yavaşlayacağını, belki de yapılmayacağının göstergesi olacağından dolayı dolar üzerinde negatif bir baskı oluşabilir.
Haber başlıklarımızı inceleyecek olursak küresel piyasalar A B D enflasyonuna odaklandı. Bloomberg Economics'e göre A B D enflasyon verisi tahminlerin altında kalacak. Fed faizi yirmi beş baz puan yükseltecek ve küresel piyasalar bu beklentiler doğrultusunda iyimser fiyatlamalara sahne oluyor. Fed burada neden yirmi beş, daha doğrusu neden faiz artışına devam edecek diye bakılacak olursa hedeflerindeki faiz oranına ulaşmak için geriye kalan yirmi beş baz puanlık bir faiz artışına ihtiyaçları olacak ki yirmi beş baz puan daha önceki yetmiş beş bazlık agresif faiz artışlarının yanında oldukça düşük bir oran olarak görünüyor. Tabii ki bunun sebebi de enflasyondaki geri çekilmenin olduğunu gösteriyor. Daha doğrusu enflasyondaki geri çekilme sebebiyle aslında bu agresif faiz artışlarını zaten geriye düşürmüştü. Ve Perşembe A B D endeksleri günü yüzde bir üzeri kazanç, e, değer kazançlarıyla tamamladı. S P beş yüz yüzde bir nokta yirmi sekiz, Nasdaq yüz ise yüzde bir nokta yetmiş altı arttı kapattı. Ve Fed Collins yirmi beş baz puanlık faiz artışına daha yakınım. Boston Fed Başkanı bir Şubat'taki Fed toplantısında yirmi beş baz puanlık artışı desteklediğini belirterek daha önce alınan sert artış kararlarının etkilerini gözlemlemek için zaman tanınması gerektiğini belirtti. Bakalım tabii ki önümüzdeki toplantıda bir faiz artışı beklentisi mevcut. Yine, e, oranın ne olacağı konusunda farklı fikirler ortaya atılmaya devam ediliyor. Ve burada farklı bir veri, daha doğrusu haberimiz var. Suudi Arabistan nükleer yakıt üreteceğini açıkladı. Suudi Arabistan ihracat ve iç piyasada kullanım için sarı pasta, düşük oranda zenginleştirilmiş uranyum ve nükleer yakıt üreteceğini açıkladı. Ülkesinin yerel piyasada kullanımı ve ihracat için nükleer yakıt üretmeye çalıştığını söyleyen Bin Selman, bu kullanımın daha, daha doğrusu sarı pasta olarak bahsettikleri uranyumun düşük oranda zenginleştirilmesiyle yakıt ve jeolojik alanlarda kullanımın yapılması için üretilmeye çalıştığının üzerine, daha doğrusu altını çizmiş. Çünkü yüksek e, zenginleştirme ile nükleer silah üretimi konusunda hemen A B D kulakları bu tarafa dikecektir. Her şeye el attıkları için bakalım <laughs> buraya nasıl bir el atacaklar. Gelelim teknik grafiklerimize. Euro dolar dört saatlik grafikte bir nokta sıfır yedi yetmiş üç direncine çok yakın ve artık burayı zorlamaya devam ediyor ama önemli bir sıkışma durumu söz konusu. Çaktırmadan da olsa yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Bugün beklenildiği şekilde enflasyon verisinde bir e, geri çekilme durumu söz konusu olursa elbette bu dolar üzerinde kısa orta vadede bir negatif etki yaratmaya devam edecektir. Bu da euro dolar tarafında, daha doğrusu dolara karşı olan ürünlerde yükseliş yönlü hareketin devamını temsil edecek.
Elbette kar satışları oluşma ihtimali yine var ve bunun için de gün içerisinde veri öncesi bir nokta sıfır yedi bölgesine doğru bir geri çekilme yaşanabilir. Ancak trend yönümüz net olarak yükseliş yönünde olduğunu gösteriyor. Olası düşüşler bu bölgede eğer sarı alana kadar bir ihlalle karşılaşmayacak olursa tekrar yükseliş yönlü bir tepki bulabiliriz. Ancak bölge altında fiyatlama gerçekleşir ve bu bölgeye kadar sert bir düşüş hareketi gerçekleşecek olursa buradaki bu ayrıntı önemli olacak. Çok ciddi bir hacimle düşüş gerçekleşecek olursa buradan tepki almasındansa bu bölgeye kadar olası düşüş senaryosunun gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz. Ve sterlin dolar tarafına bakalım. Sterlin dolarda aslında önemli bir direnç bölgesi üzerinde kapanış gerçekleşti ve buradaki sıkışma da diğer ürünlerde olduğu gibi devam ediyor. Özellikle bir nokta yirmi bir yetmiş sekizin üstünde güçlü bir hareketlilik ve dört saatlik kapanış gösteremez, gösteremeyecek olursa elbette buradaki trend devama uygun, devam yapısına uygun e, bayrak görüntüsü de bozulabilir. Yeni bir dip gerçekleşmesi halinde bölgenin de yirmi altmış dokuzun ihlal edilme ihtimali yine bulunuyor. Euro'larda olduğu gibi buradaki beklentimizde bölge içerisinde değil de bölgenin altında fiyatlama görmemiz durumunda bu alanın tekrar alıcı tarafından takip edilmesi gerektiğini gösteriyor. Ve U S D Japon yenine bakacak olursak U S D Japon yeninde dört saatlik grafikte direnç hattının altındaki seyir devam ediyor. bir, iki, üç, dört sefer bu alandan tepki aldı ve son seferde aslında bir ikinci temas durumuyla birlikte çok güçlü bir dönüş sinyali gerçekleşti. Bu şekilde beklentimiz zaten destek bölgesine kadar bu inişin devam etmesi şeklindeydi. Gri alanın altında fiyatlama devam ettiği sürece U S D Japon yeni negatif bölgeden çıkabilmiş durumda olmayacak. Ve dolar T L, evet, yine bizi yükselişlerle karşılamaya devam ediyor ve agresif sortilerin hızlandığını görebiliyoruz. Daha önce bu bölgelerde kapanışlar yaşanmıştı ancak bunlardan sonra görüntü sadece büyük balıkların her sabah olduğu gibi, her akşam ve her sabah olduğu gibi birilerinin ciddi paralar kazanmaya devam ettiğini gösteriyor. Bölgenin ihlal edilmemesiyle birlikte zaten beklentimiz yükselişin devam etmesi şeklindeydi ve on sekiz altmış beşin üstü yükselişin teknik olarak onayı demiştik. on sekiz yetmiş birin üzerinde zaten önümüzde farklı bir direnç seviyesi bulunmuyor. En yakın direnç seviyemiz on dokuz elli dört diyebiliriz. Ve dax tarafına bakacak olursak dax'ta beklentilerimiz aslında bölgenin üstündeki kapanışla birlikte ve sıkışmanın ardından ikinci bir onay hamlesiyle bu bölgenin destek olarak çalışma potansiyelinin yüksek olduğunu dile getirmiştik ve buradan tepki alarak yeni bir yükseliş hareketi gerçekleşti.
Önemli bir boğa hareketi aslında. Günlük grafikten baktığımız zaman burada çok net bir yükseliş hamlesi olduğunu görebiliyoruz. Günlük grafikte fiyat fiyatlamanın durduğu yer on beş bin seviyesi, hem psikolojik olarak bir direnç durumunda hem de bir önceki güçlü ve yakın tarihteki dip bölgeye kadar ulaşmayı sağlayan satıcı grubunun bulunduğu bir e, seviye. Aynı zamanda destek direnç dönüşüm bölgesi olması sebebiyle burada olası bir duraksama bugünün verisi öncesi muhtemel görünüyor. Ancak dört saatlik grafikte bölgenin üzerindeyiz ve teknik olarak hedefin on beş üç yüz on beş beş yüz kırklar olduğunu da söylemek yanlış olmayacaktır. Elbette kısa vade geri çekilmeler yaşanacaktır ancak momentumun yükseliş yönünde olduğu net bir şekilde görünmekte. O yüzden geri çekilmeler kapanış dahi yapamadan tekrar yükseliş yönlü tepki almaya devam ediyor ve burada alt zaman diliminde sanki bir bayrak hareketi, bir trend devam, devam hareketi de oluşabilir gibi görünüyor ama çok da uygun bir görüntü olmadığını söylemek lazım. Bugün zaten on beş dakikalık grafiklerden öte dört saatlik grafikte takip etmek daha sağlıklı olacaktır. Ons tarafına bakalım. Ons tarafında ise dans devam ediyor. Net bir şekilde dans resmen bu ve dün itibariyle takip ettiğimiz şekilde aslında burada güçlü bir destek bölgesi vardı dört saatlik grafikte ve bunun altında derin bir e, hareketlilik yaşandı. Ancak son dakikalarda dört saatlik mumun kapanışına son iki üç dakika kala çok net bir şekilde geri çekildi ve avlamaya devam ediyor piyasa. O yüzden dört saatlik grafik üzerinden takip ederek kapanışların takibini yapmamız lazım. Aynı zamanda bu bölgenin altında bir kırılım olması son hareketin aslında bir dönüş sinyaline ait olduğunu gösteriyor ve bu sinyalin olumsuza ya da e, geçerliliğini yitirebilmesi için muhakkak zirvenin kırılması lazım. Aksi halde kısa vade grafikte bin sekiz yüz yetmiş beş nokta bir kırılmadığı sürece tekrar bu bölgeden yükseliş yönlü bir tepki bulabiliriz. Ancak kırılım gerçekleşecek olursa dünkü ihlalden de güç alarak daha sert bir satış hamlesi gelebilir. Ve Brent petrol, Brent petrolde de durumlar çok net olmamakla birlikte beklentimizi karşılayan hareketi dün itibariyle bize teslim etti. Ve bu hareket son yükselişin ardından bir karar mumuyla birlikte negatife dönüş gerçekleştirmiş olsa da hala hacimli bir hareketlilik yok. Volatilitenin düşük olması sebebiyle buradaki bekleyişin devam ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle buradaki dojinin üzerinde bir fiyatlama olması halinde fiyatlamanın tekrar bölgenin üstüne atarak seksen beş seksen dokuzlara kadar devam etme durumu söz konusu olacak. Ancak bu gerçekleşmeden hemen önce olası bir kar satışı hareketi için burayı takip edebiliriz.
Nasdaq tarafına bakacak olursak aslında DAX'a göre bir hayli negatif görüntü sergiliyor. Çünkü DAX yeni zirvenin üzerinde fiyatlanmaya devam ederken DAX'taki hareketlilik ona kıyasla çok daha düşük kaldı. Ve hala önemli bir direnç bölgesinin içerisinde olduğunu görüyoruz. Ancak bir düzeltme hareketinden daha çok bir rally başlangıç hareketine benzer bir yapıda momentum yükselişi gösteriyor. Ve yatay destek ihlali gerçekleşmediği sürece, özellikle on bir bin üç yüz yirmi iki ihlal edilmediği sürece geri çekilmeler kısa vadede tekrar alımlarla sonuçlanabilir ve bugünün takvimine bakacak olursak bu bölgenin üstü ve bu bölgenin altı olarak bir süre daha devam edecek diyebiliriz. S P beş yüz beklentimize uygun şekilde hareketliliğine devam ediyor ve beklentimiz üç bin dokuz yüz doksan beş seviyesine kadar bu yükselişin devam etmesiydi. Ancak hareketlilik veri öncesi biraz daha geride kalmış diyebiliriz. Ama bu bir dönüşe ait görüntü değil elbette ki. Önemli bir sıkışma hareketi sonrasında ihlal ve bölgenin testi sonrası yeni bir yükseliş ve net ve kararlı bir şekilde bu hareketin gerçekleşmiş olduğunu gösteriyor. Elbette kısa zaman diliminde bir geri çekilme veya bir kar satışı hamlesi ihtimaline karşı bu bölge zaten tam olarak burada sıkışmış olduğunu görebiliyoruz. Bölgenin altında, yani üç bin dokuz yüz kırkın altına sarkma gerçekleşmediği sürece bu bölge içerisinden üç bin dokuz yüz doksan beş hatta dört bin üç seviyelerine kadar yükselişin devam etme ihtimali olacak. Ve kripto, eyvah eyvah, B T C neler yapmış böyle? Tabii ki endeks tarafından da güç almadığını söylemek yanlış olacaktır. Endekslerle olan paralellik sonunda bu hafta kendini göstermeye devam etmiş ve gördüğümüz üzere bir yükselişe ait senaryo hazırlanmaya devam ediyor. Günlük grafiğe bakacak olursak ne demiştik? Bin, e, daha önceki seviyemiz on sekiz bin dolardı. Ancak daha sonraki düşüşten dolayı bu bölgeyi işaretlemiştik ve on yedi bin beş yüz doların üzerindeki günlük kapanış B T C'deki yükselişin önünü teknik olarak açacak diye aslında belirtmiştik ve bakacak olursak yatay direncin de günlük grafikte ihlal edildiği net bir şekilde görünüyor. Çift dip sonrası trend dönüşü ve kar satışından sonra yine günlükteki ilk hedefini almış olduğunu görebiliyoruz ve bundan sonraki ikinci hedefin minimum on dokuz bin yüz seksen dolarlı seviyeler olduğunu söyleyebiliriz ve hemen yakınında da zaten takip ettiğimiz bir direnç bölgesi bulunuyor.
Ve Ethereum. Ethereum B T C'ye göre daha pozitif görüntü sergiliyordu bu noktalardan itibaren ve aslında bu bir haber niteliğindeymiş. Tam olarak fark edemedik elbette. Ama kademe kademe takip ettiğimiz zaman kademe kademe beklentilerimizi karşılamış olduğunu görebiliyoruz. Bölge üstü kapanışla birlikte beklentimiz zaten bin dört yüz altmış dolara doğru yükselişin devam etmesiydi ve günlük grafiğe de şöyle bir bakacak olursak yatay direnç ihlali mevcut. Kapanış olmuş olmamış gibi iki arada bir derede kalmış ama bugünün kapanışıyla birlikte daha net bir görüntü ne yapacak bize sunmuş olacak. Geri çekilme tabii ki yaşanabilir ama sarı çizgilerle işaretlediğimiz bölge artık günlük olarak önemli bir destek bölgesi halinde. Yani bin üç yüz elli ve bin üç yüz yirmi altı doların üzerinde günlük kapanışları yapmaya devam ettiği sürece Ethereum için de yükseliş yönlü hareketin devam etme ihtimali yüksek diyebiliriz. Ve gelelim Euro dolar. Evet, bakalım bugün bize neler getirecek. A B D enflasyon verisiyle birlikte hareketli bir gün, hareketli bir piyasa bizi bekliyor. Umarım hepimiz için güzel bir hafta kapanışına hazırlık olur. Şimdiden herkese bol kazançlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.